Kuzeyindeki Süleymaniye kentinde etkisiz hale getirildi diyelim. Hemen dönelim. Şimdi MİT'in bu operasyonu ve yurt içinde de terörle mücadele çok etkili bir şekilde devam ediyor Şahin Karamanlı. Hem MİT'in operasyonu hem de yurt içindeki o mücadelenin tüm notları sende.
Nilgün Balkaç, Milli İstihbarat Teşkilatı tarafından Irak'ın kuzeyinde yine bir nokta operasyonu gerçekleştirildi. Sınırlarımızdan yaklaşık 250 kilometre uzaklıktaki mesafede Irak'ın kuzeydoğusunda bulunan Süleymaniye kırsalındaydı bu operasyon. Terör örgütü PKK'nın sözde kadın yapılanmasından sorumlu üst düzey yöneticilerinden olduğu tespit edilen Raperin Kod adlı Delal Azizoğlu. Milli İstihbarat Teşkilatı bu teröristin Kandil'den aldığı talimatla Süleymaniye kırsalına geçtiğini belirledi ve teröristin koordinatları belirlendi. Yapılan başarılı hava operasyonuyla, nokta operasyonuyla bu terörist etkisiz hale getirildi. Teröristin uzunca bir müddet Suriye'de PKK adına faaliyette bulunduğu da saptandı Nilgün Balkaç. Tabii bir yandan da yurt içinde Eren Abluka operasyonları devam ediyor. Şunu belirtelim, 19 Haziran'da başlatılmıştı Eren Abluka 17 operasyonu. Siirt'in Pervari ilçesinde Herekol Dağı'nda başlatılmıştı bu operasyon. Operasyonun başladığı gün bir grup teröristle sıcak temas sağlanmıştı ve iki terörist etkisiz hale getirilmişti. İşte o teröristlerden birinin gri kategoride aranan Arin kod adlı Şükran Alp olduğu tespit edildi. Bu teröristin bölgede mayıncı ve el yapımı patlayıcılardan sorumlu olduğu belirlendi. Şunu belirtelim, 31 Mayıs tarihinde bölgede el yapımı patlayıcının patlaması sonucu şehit olan uzman çavuş Ercan Özcan'ın da kanı yerde kalmadı Nilgün Balkaç.